İmam Buhari neden Ebu Hanife'ye ağır hakaretler etmiştir?
İmam Buhari'nin Ebu Hanife'ye hakaretler ettiği bilinen bir konu. Sadece İmam Buhari'nin de değil. Tarih boyu büyük alimlerin birçoğunun hakaretler yediği veyahut da öldürüldüğü malumunuzdur. Hatta bununla ilgili ilginçtir. Gazali'nin kendisi Ebu Hanife başta olmak üzere birçok insana saldırıda bulunur. Filozofları tekfir eder. Hatta onların öldürülüp öldürülmemesiyle ilgili bir tartışmaya bile girer tehafütte. Öldürülmeyeceğini de net olarak söylemez ama onların tekfir, küfre girdiğini açıkça söyler. Üç meselede en azından. Fakat kendisi de Faysal-ü Tefrika'nın başında der ki ben hayatı boyunca yaşayıp da bir kere de olsa tekfir edilmeyen bir alimi küçük görürüm der. Yani bir taraftan da Gazali bunu söyler. Peki İmam Buhari neden Ebu Hanife'yi tekfir etti? Aslında bunu günümüzdeki bazı tekfirlerle, ilahiyatçıların tekfir edilmesiyle benzeştirebiliriz. Ne anlamda? O dönemde Ebu Hanife maalesef ehli hadis tarafından, sadece Buhari, İmam Buhari tarafından değil, ehli hadis tarafından mürciye olarak suçlanıyordu. Mürciye demek o dönemde ideolojik bir tanımlamaydı. Yani mürciye olur olmaz, mürciyeyi sünnet mürciyesi dediğimiz şey var bazı kaynaklarımızda. İşte efendim bidatçı mürciye var. O dönemde bu İmam Buhari'nin tanımlaması tamamen mutezili ve Mutezile benzeri bir takım ekollerin, özellikle Ebu Hanife'ye karşı çıkan ve onunla tartışan ekollerin tanımlamasıdır. Ebu Hanife'yi sünneti bilmemekle suçlamaktadır. Neden? Çünkü o dönemde hadisler tedvin edilmemiştir. Belki İmam-ı Azam da bazı hadisleri duymamış olabilir. Bu gayet doğaldır. Ama bu şunu göstermez. Ebu Hanife'nin sünneti bilmemesini göstermez. Ebu Hanife sünneti de bilmektedir. Sünnetin konumunu da İmam Buhari'den daha iyi bilmektedir. Ama Ebu Hanife'nin Buhari ile çatışan çok önemli bir yanı vardır. Nedir? Buhari daha çok nakli, yani hadisin metnini esas alırken Ebu Hanife hadisi Kur'an'a arz eder. Bir. Akla arz eder. Bakın çok açık bir şekilde akla arz eder. İki. Manayı dikkate alır. Sembolik manayla gerçek mana burada nedir onu dikkate alır. Örfü dikkate alır ve zamansal değişimi dikkate alır. Bu Ebu Hanife'nin yönteminin sadece belli başlıklarıdır. Bu açıdan Ebu Hanife döneminde hadis inkarcısı olarak tanımlanmıştır. Efendim Ebu Hanife bidatçı olarak tanımlanmıştır. Cebriyeci olarak tanımlanmıştır. Hatta hatta ameli imandan ayırdığı için, ki çok önemli bir ayrımdır, felsefi bir ayrımdır bu. Ne diye suçlandı? İmana gerek var ama amele gerek yok. Sanki ameli tamamen reddetmiş gibi suçlandı. Buhari'nin de aslında suçlamasının arkasında yatan sebeplerden birisi budur. Ama bu İmam Buhari'yi mazur göstermez tabii ki. İmam Buhari de bir insandır. Hataları olabilir. Onun topladığı mecmuanın hepsine doğru olarak bakamazsınız. O da bir hadisçidir. O oraya toplamıştır ama sorun şudur.
Sadece hadisler üzerinden İmam-ı Azam asla fıkhını kurmamıştır. İmam-ı Azam Kur'an, hadis ve sahabenin içtihatlarına bakmıştır. Ama kendisine yakın dönemdeki içtihatlara gelince demiştir ki onlar da insan, biz de insanız. Yoksa şunu da yapmamıştır. Üç ayrı sahabeden veya iki ayrı sahabeden iki ayrı görüş olduğunda dilediğimizi tercih ederiz demiştir Ebu Hanife. Çünkü sahabelerin de burada farklı görüşleri olabilir. Onun için İmam Buhari'nin Ebu Hanife'yi küfürle suçlaması veyahut da onu e, tahkir etmesi, ona hakaretlerde bulunması dönemin Ebu Hanife'ye yönelik olan saldırısının bir sonucudur. Tamamen ideolojiktir. Kendisi de hatta Ebu Hanife'yi özellikle Kur'an'ın yaratılıp yaratılmadığı meselesinde Ebu Hanife hepinizin bildiği gibi Türkçe namaza daha önceki konuşmamızda da söyledik, cevaz verdiği için veya Kur'an'ın lafzen mahluk olması gerektiğini savunduğu için ilk başta İmam Buhari o konuda da saldırmıştır. Ama ilginçtir, kişi kınadığı şey başına gelmedikçe haşrolmaz diyor Peygamberimiz. Kendisi de sonradan bu görüşe sahip olmuş. Efal İbad'la ilgili hatta bu konuda şeyler de yazmıştır, bazı yazılarda yazmıştır ve kendisi de Buhari'ye sokulmamıştır bu görüşü yüzünden. Kur'an'ın mahluk olduğunu savunması yüzünden. Bu açıdan İmam Buhari'nin Ebu Hanife'ye olan bir takım tahkirlerinin altında yatan sebeplerle ilgili birçok çalışma yapıldı. Bunlara baktığımızda görürüz ki bunun temelinde Kur'an'a arzı, akla arzı ve model olarak sünneti görmesi yatıyor diyebiliriz bunun arkasında yatan sebep, ama en önemli sebep ideolojiktir. Özellikle bunu dikkate ve ön plana çekmemiz lazım. Günümüzde de genelde saldırılar hadis hakkında eleştirilerde bulunan ilahiyatçıların ya da söz söyleyen insanların hepsine hadis düşmanı denilmesinin altında yatan sebep budur. Türkiye'de aslında ya da İslam dünyasında bir hadis düşmanlığı yoktur. Ben bunu daha önce de söyledim. Ee, kesinlikle ve kesinlikle bir hadis düşmanlığından söz edemeyiz. Çünkü genelde hadis inkar eden ben bir tane bile ilahiyatçı görmedim. Ama şu bir tehlikedir Türkiye'de ve İslam dünyasında bir hadis Müslümanlığı vardır.